Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Güne başlarken de bir saati geride bıraktık. Haber turuyla başlayalım ve ayrıntılara geçelim. Meclis Genel Kurulu'nda dershanelerin dönüşümüne ilişkin düzenlemenin görüşmelerinde kavga çıktı. AK Parti ve CHP milletvekilleri yumruklaştı. Kavgada yaralanan CHP Kayseri Milletvekili Mehmet Şevki Kulkuloğlu hastanelik oldu. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısında köklü değişiklikler yapan yasa resmi gazetede yayımlandı. HSYK bünyesindeki yaklaşık 1000 kişinin görevi sona erdi. Adalet Bakanı'nın HSYK Başkanı sıfatıyla teftiş kurulu üzerindeki yetkileri artırıldı. Cumhuriyet Halk Partisi HSYK düzenlemesini bugün yeniden Anayasa Mahkemesi'ne taşıyor. Mahkeme daha önceki başvuruyu yasa henüz yürürlüğe girmedi diyerek reddetmişti. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan dün mesajlarını Uşak ve Burdur'dan verdi. CHP ve Gülen cemaatine sert sözlerle yüklenen Başbakan, Fethullah Gülen'e siyaseti yapacaksan meydanlarda yap, ulusal güvenliğimizi tehlikeye sokacak eylemlerin içinde bulunma çağrısı yaptı. Başbakan bugün Balıkesir'de olacak. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli dün Burdur'daydı. Konuşmasında Ukrayna'daki olayları örnek göstererek demokrasi çağrısı yapan Bahçeli, Başbakan'ı eleştirdi. Bahçeli, MHP'li gençlere de sokağa çıkmayın, sandığa gidin çağrısı yaptı. Adana'da MİT'e bağlı tırların durdurulmasına ilişkin soruşturma kapsamında gözaltına alınan iki asker serbest bırakıldı. Ve dün gece İstanbul'dan Ankara yönüne TEM yolunu kullanan sürücüler Gebze geçişinde sıkıntı yaşadı. Yol üst geçit çalışması nedeniyle kapatılınca uzun araç kuyruğu oluştu. Trafik D100'e yönlendirildi. 8 saatlik çalışma İstanbul-İzmir arasını 3,5 saate indirecek proje nedeniyle yapıldı. Ve Ukrayna'da görevden alınan ve günlerdir nerede olduğu bilinmeyen eski devlet başkanı Yanukovych bugün Rusya'da basın toplantısı yapacak. Kırım Özerk Cumhuriyeti'ndeki gerginlik de sürüyor. Dün parlamento ve başbakanlık binasını ele geçiren silahlı gruplar gecede kısa süreliğine havaalanlarını işgal etti. Ve Trabzonspor Avrupa defterini kapattı. Bordo Mavili takım İtalya'nın Juventus takımını Trabzon'daki rövanş maçında da 2-0 yenilerek UEFA Avrupa Ligi'ne veda etti. Haber özetlerini aktardık. Şimdi ayrıntılar. Dün gece İstanbul'dan Ankara yönüne TEM otoyolunu kullanarak giden sürücüler Gebze geçişinde sıkıntı yaşadı. Yol üst geçit çalışması nedeniyle kapatılınca uzun araç kuyruğu oluştu. Trafik D100'e yönlendirildi.